Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hunter versus. Speedrunner yapacağız. Berkay'ın sesi belki geliyor olabilir size. Konuşsana Beko.
Konuşuyorum.
Arkadaşlar belki geliyor olabilir. Tam bilmiyorum çünkü Berkay'ın sesi bilgisayardan geliyor. Ben de boşu boşuna niye kulaklık takıyorum? Aa dur. Sesimin daha iyi gelmesi için doğru ya. Ee, Beko'ya.
Yani Speedrunner ve Speedrunner Hunter.
Speedrunner versus. Hunter. Bunun ben the...
Ben sayıyorum o zaman. Dur.
Tamam.
Bir, iki, üç,
Hocam bir dur, üç üç deyince üç deyince bir iki üç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Speedrun başlamıştır. Nerede be bu çocuk? Dur ben sesini açacağım. Neredesin?
<laughs>
Nerede be bu çocuk, izini kaybettim. Ya korkak aşağı aşağı kazmış olmalı.
Hayır.
Şu an beni görüyor musun?
Görmüyorum.
Koordinatları aç bu arada.
Doğru. Açıyorum.
Bir koordinat söylesene bir, bir, bir kere. Avans versene bir kere.
Run. Kaç kaç kaç.
Nerede be?
Kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım.
Dur bir dakika.
Dur lan, beni gördün mü? Ayrıca ben normal Speedrunner ve Hunter'da şey diye biliyorum.
Nerede lan?
Her, her, her ikisi de sıfırdan başlar.
Ne? Ya öyle bir şey. Normal Speedrunner versus. Hunter'da öyle yapılıyor.
Speedrunner, Hunter'a da çok şans tanınıyor.
Ama ben acıktım ama ya. Olmaması lazımdı böyle.
Ya hocam bu kar biyomundaki iskeletlerden nefret ediyorum.
Sen şimdiye kaybedersin. Ben sana söyleyeyim.
Ya
Sen, sen şimdiye kaybedeceksin gibi geliyor bana.
yakınlarda bir dağ görmüştüm. O dağı kaybettim.
Avare dersin. Ne?
Yakınlarda bir dağ görmüştüm. O dağ benim çok işime yarardı.
Harika. Avare. Ya ama bunların bana saldırmaması gerekiyor.
Yok öyle hocam. O büyülü yayı.
Aha.
Büyülü yayı var. Büyülü yayı var.
Aha sen burada bir yerdesin. Ok işareti.
Yok işareti.
Ya abi ama ben acıktım. Benim yemeğim olması lazım.
Yok öyle hocam. Ölen de ölünmüyor.
İyi de
Yok istersen bir de elitra verelim.
iyi güzel. Ben şimdi öleceğim.
Yok istersen bir de elitra verelim, tam olsun. Burası suymuş ya. Ya ölüyorum.
İlk hangimiz
Geber.
yakında köy bulmuş.
Ben de. Aa kaç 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 kaç.
Aa kazandım.
Neyse şimdi başladı, şimdi başladı.
Benim kesmem lazım bu arada.
O, odun toplamıştım ne güzel ya.
Benim de setim gitti.
<laughs> Ölenle ölünmüyor be arkadaş. Eğer setini senden önce bulursam oh. İzlerim.
Bu arada boş. Bu arada orada değil.
Odunlarımı bulmaya uğraşıyorum ben.
Allah.
Ne peşimden gidiyor.
Kahretsin yavaş. Seni vuracağını beni vuruyor ya.
Hoş.
Olmaz ki böyle iş.
Olur hocam. Bal gibi olur. Cillop gibi olur. Aa, büyülü yay. Ben burada odun falan bulamam ki ya.
Evet çok kötü bir yolda başladım.
Abi cidden çok kötü bir biyomda spawn oldum.
Ama speedrunner'sın sen.
Böyle speedrunner'ın böyle speedrunner'ın içine <laughs> dıt. Hocam iki taraftan saldırıya geçtiler. Bir de açlıklarım üç.
Ben şu an sadece seni izleyeceğim. Öldür, öldürürüm ben seni.
Peşimde misin hala ya?
Hı hı. Hayır yavaşlık. Sen hala mı vurulmadın?
Oğlum iki açlık barım var, dört kalbim gitti.
Ha vurulmuş.
Hocam ben kendimi öldüreceğim ya. Böyle çöp gibi bir seed'de başlayan ilk speedrunner benim herhalde. Bak çocuk gelme. Gelme. Vurun hocam. Vurun bu çocuğa vurun. Bir açlık barı bir sen ya. Bir aç.
Ya! Ay ben böyle işe.
Bir açlık barı bir sen ya.
Bir üç açtık bana.
Bir açlık barım. Bir de üst... Oh.
Kazandım.
Hocam şike var.
Bu arada senin benim öldürmem lazım.
Ya hocam şşt, yürü git. Run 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 run. Arkadaşlar ben şike olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar gerekirse kırk beş defa bu speedrun'ı yaparım. <coughs> Normalde speedrun'da ilk önce izimi kaybettirmem gerek. Arkadaşlar izimi kaybettirmeye çalışıyorum şu an. Ya o çüş. <gasps> Portal kanıtı.
Alamazsın ki.
Alırım. Eğer içinden güzel bir eşya çıkarsa alırım. Yap hocam! Ya oyun takıldı. Oyun takıldı.
Bende de kasıyor.
Oyun takıldı, ben de diyorum takıldı.
E bende de oyun kasıyor.
Ben de oyun takıldı diyorum Meko. Şu an ben sende hareket ediyor muyum?
Şu an bana öyle. Hayır.
Ha tamam, geri geldi oyun.
Ya bu var ya.
Oyun geri geldi.
Kan kandırdı be.
Hayır, kandırmadım. Ya hocam bir bırak peşimi ya. Köy var. Hocam biz hocam bir dıtlı, dıtlayıp git ya.
Ya tüm moblar senin senden yana be.
<laughs> Creeper!
İnşallah orada köylünün kafasına yıldırım düşer.
Aa tövbe tövbe, Pillager kalesi bir de ya.
<laughs>
Hocam gıcıkların gıcığınız mı var bana? Gıcığınız mı var? Bir de köyün ortasına dikmişler manyaklar. Evladım siz manyak mısınız? Yo hocam şike var. Tüm moblar senden yana.
Ne şikesi?
Tüm moblar senden yana.
Hayır olsa senden. Öldürüyorlardı. Win! Kazandım. Kazandım.
Böyle, böyle haritanın ben gelmişini geçmişini ya.
Videomuz bu kadardı.
Böyle haritanın ben gelmişini geçmişini dıt.
Bu kadardı arkadaşlar, kazandık. Kazandım.
Böyle haritanın gelmişini geçmişini ben dıt. O zaman şimdi sen speedrunner'sın, hadi bakalım. Bir, iki.
Bunda hayır olmaz olmaz istemiyorum.
O zaman ben seni sabaha kadar öldürürüm.
Tamam, Game Mode'dan al setimi.
<laughs>
Ve beni kes, canım full değil. Al setimi Game Mode'dan.
Arkadaşlar birisi öldüğünde diğeri geçecek.
Hey sen kırk beş defa öldün.
Evet.
Hadi. Kılıç.
Ama benim senin tarafından ölmem gerek.
Ya hey! Hileci.
Bir, iki, üç,
Ya hey olmaz hayvan kardeşim. Şimdi değil. Ben deyince. bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Berkay, pel üzümlü kekim pelerinin gözüküyor. Ne? Ya Berkay. Üzümlü kekim. <laughs> Berkay, üzümlü kekim. <laughs>
Ya. Saymam kardeşim.
Neden?
Sayılmaz, erken başladın. Hızlı sayıyorsun.
Ne hızlı saydım? Senden bile daha yavaş saydım.
Hadi oradan.
Tamam hadi bir daha sayayım. Bir, iki.
Dur. Ya dur.
A bedava miğfer.
Ben deyince.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Dedim.
Hadi bakayım. İsmini en son şu taraflara giderken gördüm. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Ah! Gebert oğlum. Aa, gel lan buraya.
Moblarım saldırın. Şu an Herobrine mob, tüm mobları sana saldırması istiyor.
Onu versene. Aha. Bir gün açtıklarım bitecek. Hadi, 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 hadi. Tam poposuna vurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben böyle şeyin gelmişini, geçmişini. Keşke Miners Cave'de şey yapsaydık ya.
Miners değil abi. Sahte. Arkamda mısın? Allah seni, arkamdaymış.
Hadi köpüşler saldırın şuna. Köpüşler size güveniyorum.
Tüh. Herobrine'a ben
Yap. Abi.
taktiklerini derim de speedrunner.
Abi. Gittim.
Ne?
G G. G G.
Tamam, video bu kadardı.
Herkese sizin için teşekkürler. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.